Yeni bir videodan daha herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni BYD Atto 3. Çinli otomobiller akın akın Avrupa ve Türkiye'ye gelirken bizler de onları yakından tanıyıp en rafine şekilde öğrenmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıllarda Amerikalı otomotiv devi Tesla'yı dahi geçerek otomotiv piyasasında kendisini kanıtlayan BYD çok yakında Türkiye'ye geliyor. Birçok farklı segmentte otomobili bulunan BYD'nin kanalımızdaki ilk konuğu boyutlar, özellikler ve en önemlisi fiyatıyla öne çıkan Atto 3 oldu. Gelin hiç vakit kaybetmeden yeni Atto 3'e dair bilmeniz gereken her şeyi en anlaşılır şekilde öğrenmeye başlayalım.
Build Your Dream, hayalini inşa et cümlesinin baş harflerinden meydana gelen BYD, 20 yıl önce 2003'te Çin'de kuruldu. Otomobilden otobüse, elektrikli bisikletten tıra birçok ürün üreten BYD, aynı zamanda bataryalarını da kendisi üretiyor. Bugüne kadar 3,5 milyondan fazla satarak kalite ve güven konusunda kendisini kanıtlayan BYD, bu kalite ve güveni Türkiye ve Avrupa ile buluşturacak. Gelelim yeni Atto 3'e. BYD tarafından geliştirilen e-Platform 3.0 üzerinde üretilen yeni Atto 3'e önden baktığımızda onun elektrikli otomobil olduğunu anlayamıyoruz. Üst tarafta uçtan uca uzanan krom parça farlar ile birleşince ortaya agresif bir bakış çıkmış. Aynı zamanda markanın güncel tasarım dili de olan bu parça üzerinde marka logosunu görüyoruz. Full LED olan bu farların özellikle akşam görüntüsü harika. Aerodinamik olarak da verimli olması için sivri bir burnun kullanıldığı ön tampon üzerinde spor tasarımlar kullanılmış. Crossover'dan çok bir spor otomobili andıran bu ön tasarımı biz beğendik.
Crossover olduğunu en net biçimde anladığımız profiliyle yeni BYD Atto 3 çok başarılı.
Yeni BYD Atto 3'ün profiline geçtiğimizde ise spor duruşun crossover üstünde nasıl görüneceğine şahit oluyoruz. Ucundan kıyısından bana Cupra Formentor'u hatırlatan bu profilde düz bir omuz çizgisi kullanılmış. Sağ ön çamurluk üzerinde olup BYD Design imzasını barındıran şarj soketi şık duruyor. Buna ek marşpiyeller de kaliteli ve lüks hissettirmiş. C sütunu üzerindeki trim parçasının da ayrı bir hava kattığı profilde 215, 55, 18 ve 235, 50, 18 boyutundaki jantlar etkileyici. 4 farklı dış renkle öne çıkan Atto 3'te benim favorim hafif turuncuya da kaçan parkur kırmızısı oldu.
Yeni BYD Atto 3'ün hem spor hem de esprili arka tasarımı bizi ikna edecek gibi.
Sizi hayallerinizi inşa etme konusunda daha nasıl ikna edeceğini şaşıran BYD, bagaj kapağının üzerinde boydan boya yazdığı Build Your Dream logosuyla bir kez daha bunu deniyor. Hepimiz ikna olduysak tasarıma devam ediyorum. Üst tarafta yatay açıyla duran camın üzerindeki spoiler fazlasıyla sportif.
Camın genişliği iyi, sileceğin olması ise mükemmel. Gelelim stoplara. Daha ben ağzımı açmadan siz hangi modeli hatırladığımı <laughs> yazdınız bile. Formentor havasını stoplarla yaşatan Atto 3'ün akşam karanlığındaki performansı da etkileyici. Ön taraftakinin aksine sade bir tasarımda olan arka tarafta tampon tüm aksiyonu tek başına sahiplenmiş. Genel itibariyle baktığımızda bizce başarılı olan bu tasarımı siz nasıl buldunuz? Gelelim boyutlara. Yeni BYD Atto 3 4455 mm ile benzettiğimiz Formentor ile aynı boyda, 1875 mm genişliğinde ve 1615 mm yüksekliğinde boyutlara sahip. Dingilde ise 2720 mm ile iç mekanda hatırı sayılır bir alanı bize vaat ediyor.
İç mekan. Gelmiş geçmiş en farklı iç mekan tasarımını görmeye hazır mısınız?
Sıradan kapı kollarından geçip iç mekana girmeden hemen önce bizi abone olmadan takip eden sevgili izleyicilerimize kanalımıza abone olmalarını, videoyu beğenmelerini ve sevdikleriyle paylaşmalarını hatırlatmak istiyorum. Şimdiden çok teşekkürler. Şimdi kapıyı gönül rahatlığıyla açıp iç mekana bir göz atınca farkı hissettik değil mi? Başlığından tutun da omuz desteklerine kadar bakınca bile insanın sırtını rahatlatan koltuklar fazlasıyla etkileyici. Kapı içlerinde gitar tellerini andıran parçalarla müziği yaşatan Atto 3'te müziğe göre değişen ambiyans aydınlatma çıtayı arşa çıkardı. Evet, speakerların üzerindeki o çıkıntılarla kapıyı açıyorsunuz. Kapı içleri dahi sanatsal olan Atto 3'ün direksiyon simidi biraz daha dolgun olabilirmiş. Üzerinde ayar tuşlarının bulunduğu bu direksiyonun hemen arkasında 5 inç büyüklüğünde Full LCD gösterge panelini görüyoruz. Anlık olarak araçla ilgili bilgilere erişilebilen bu ekran, konsolun ortasındaki standart olarak 12.8 inç olup en fazla 15.6 inç büyüklüğünde alınabilen multimedya ekranının gölgesinde kalıyor. Gölgesinde kalıyor çünkü bu ekran 360 derece dönebiliyor. Sadece araçla ilgili değil, adeta bir bilgisayar gibi çalışan bu ekran BYD DiLink işletim sistemiyle çalışıyor. Dokunmatik hassasiyeti ve ekran kalitesi konusunda da başarılı olan bu ekranı biz beğendik. Tabi ekran kadar konsol da farklı ve ilgi çekici. Deniz dalgası gibi hareketli ve dokulu olan çift malzemeli konsolda köşelerde bulunan havalandırma çıkışları fazlasıyla ilginç. Ekranın altında da aynı havalandırma ızgarasının kullanıldığı Atto 3'ün orta konsolu üzerinde 2 adet USB Type-C girişi de bulunuyor. Devamında uçak gaz kolunu andıran vites kolu, dörtlü flaşör tuşuyla özellik ve multimedya tuşlarına yer verilmiş.
Hemen arkasında üstü açık bardaklıklar ve saklama alanlı kol dayamayı görüyoruz. Kabin genel itibariyle fazlasıyla ilgi çekici ve lüks görünmeyi başarmış. Yeni BYD Atto 3'ün arka koltukları ise en az ön taraf kadar başarılı. Geniş, uzun ve yüksek olan arka tarafta panoramik cam tavana rağmen oldukça fazla diz ve baş mesafesine sahip olacaksınız. Arka tarafın işlevsel detayları arasında havalandırma çıkışları ve USB bağlantı noktasına yer verilmiş. Yeni BYD Atto 3'ün anahtar üzerinden açılan bagajında koltuklar normal konumundayken 555 litre hacim sunulurken arka koltukları yatırdığınızda 1338 litre hacme sahip olacaksınız.
Böyle etkileyici bir tasarıma sahip olan yeni Atto 3'ün Euro NCAP'ten 5 yıldız almasına şaşırmadık değil mi?
Evet, tasarım konusunda da kendisini kanıtlayan Atto 3, Euro NCAP'ten 5 yıldız alarak güvenlik konusunda da kanıtlıyor. Süspansiyon konusunda ise önlerde MacPherson tam bağımsız süspansiyon kullanılırken arkalarda multilink süspansiyon kullanılıyor. Bir sayfa boyunca sunulan güvenlik ve sürüş yardımcı özellikleri arasında kör noktanızda kalan araçları görmenizi sağlayan kör nokta uyarı sistemi, şerit içinde ilerlerken yavaş yavaş dışına doğru kaydığınızda sizi tekrar şeride sokan şerit takip asistanı, herhangi bir çarpışma anında sizi uyaran önden çarpışma uyarısı, yüksek tehlikede sizin yerinize fren yapan acil durum freni, trafik işaretlerini ekrana yansıtan trafik işaretleri tanıma sistemi ve daha sürüyle özellik yeni BYD Atto 3'te sizleri bekliyor.
Tasarım efsane, iç mekan harika. Euro NCAP'ten 5 yıldızı da aldık. Peki motor seçeneklerinde bizi neler bekliyor?
Yeni BYD Atto 3'te şu an tek bir motor seçeneği bulunuyor. 60.5 kWh hacmindeki bataryayla gelen Atto 3'te toplamda 204 beygir güç, 310 Nm tork üretiliyor. Bu kadar güce karşın aracın maksimum hızı ise 160 km/s. Maksimum menzil ise 420 km. 7 kW ev elektriği ile 10 saatte şarj olan bataryalar 11 kW ile 6,5 saat, 150 kW DC ile %10'dan %80'e 44 dakikada şarj oluyor. Fiyat konusunda özellikleri baz alındığında nispeten rekabetçi olan BYD Atto 3 41.000 dolardan başlayan fiyatıyla alıcılarını bekliyor.
Bakalım bu 41 bin doların Türkiye'deki karşılığı nasıl olacak? Yeni BYD Atto 3'ün baştan sona bilmeniz gereken tüm özellikleri bu şekildeydi. Ben yeni Atto 3'ü çok beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle bu tasarım ve özelliklerle de piyasada büyük bir karşılık bulacağına inanıyorum. Peki siz yeni Atto 3 hakkında ne düşünüyorsunuz? Aklınıza takılan her şeyi ve yeni Atto 3 hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında birlikte tartışabiliriz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.